Efendim, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek hakkındaki istifa ettiği iddiaları yalanlandı. Aldığımız büyük ve zor sorumluluğun bilincindeyiz. Bu sorumluluğun bilinciyle her gün daha iyiye ulaşmak için çalışıyoruz dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve Sermaye Piyasası Kurulu, Şimşek'in istifa ettiği iddiası ile ilgili paylaşım yapan sosyal medya hesapları hakkında inceleme ve soruşturma başlatıldığını duyurdu. Bir süredir Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in istifa ettiğine dair iddialar gündeme getiriliyor. Son iddiayı da Demokrat Parti Ordu Milletvekili Kemal Enginyurt'u dile getirdi. Mehmet Şimşek istifa etti, pazartesi ülke yangın yeri iddiasında bulundu. Bakan Şimşek iddiaları sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla yalanladı. İstifa etmediğine vurgu yapan Şimşek dolaşıma koyulan senaryoların doğru olmadığını bildirdi. Şimşek açıklamasında aldığımız büyük ve zor sorumluluğun farkındayız. Her gün daha iyiye ulaşmak için çalışıyoruz ifadelerine yer verdi. Şimşek uydurma hikayelerle ekonominin ve piyasaların etkilenmesine izin vermeyeceğini de belirtti. İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından Bakan Şimşek'in istifa ettiği iddialarına yanıt verdi. Altun, Bakan Şimşek'in istifa ettiğine ilişkin ortaya atılan mesnetsiz iddialara daha önce de yalanlama yapıldığını anımsattı. Buna rağmen ne yazık ki haber üretmekten aciz kimi gazetecilerle siyaset üretme becerisinden yoksun kimi siyasetçiler kasıtlı şekilde bu yalanı tekrarlamaya devam ediyorlar açıklamasında bulundu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve Sermaye Piyasası Kurulu da yapılan sosyal medya paylaşımları ile ilgili açıklama yaptı. S P K'dan yapılan açıklamada bahse konu hesaplar hakkında inceleme başlatıldığı belirtildi. Hazine ve Maliye Bakanımız e, Sayın Mehmet Şimşek hakkında asılsız istifa haberleri üzerinden borsa yatırımcısını yanlış yönlendiren ve onların zarara uğramalarına sebep olan sosyal medya hesapları ile ilgili gerekli incelemeler başlatılmıştır denildi.
Yarım milyar tonu da Bartın Amasra çevresi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.